Dostlar merhaba. Bugün on üç Mayıs iki bin yirmi üç. Bu da zeytin ağacımız. Gördüğünüz gibi üzerinde çok fazla miktarda çiçek mevcut. İnşallah bunların önemli bir kısmını yetiştireceğini düşünüyoruz. Bir kısmı tabii ki dökülüyor. Fakat Ankara'da eğer, e, tereddüt etmeden yetiştirirseniz, ben şuna inanıyorum, zeytin, kendi zeytin ihtiyacınızı karşılarsınız. Tabii ki ticari amaçlı bir Ege, Akdeniz bölgesi gibi verimli olmayabilir. Geçen sene üzerinde yetiştirdiği çok az miktarda zeytin vardı. Yaş olaraktan da bu ikinci yaşında. Bir diğer zeytin ağacımız yine. Bu da aynı. Gördüğünüz gibi harika bir çiçeklenme var. Bunların bir kısmı da yeni sürgün. Fakat budama işlemini yapmadım. Zeytinle nasıl budama yapılacağını çok öngöremediğim için şimdilik dokunmak istemedim. Ama görüntü olaraktan da bahçede ayrı bir renk vermekte. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.